Öncelikle ben bütün Türkiye'deki, Orta Doğu'daki ve dünyadaki kadınların 8 Mart direniş gününü kutluyorum. 8 Mart New Yorklu dokuma işçisi kadınların kendi külleriyle eşit işe eşit ücret mücadelesinde kendi külleriyle yazdıkları bir mücadele tarihidir. Ve günümüze kadar kadın hareketi bu mücadele tarihini taşıdı. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında kadınlar kentlerin ana merkezlerinde olmaları gerekirken ne yazık ki İstanbul başta olmak üzere birçok kent merkezi kadınlar için yasaklanmış durumdadır. Taksim yasaklanmış durumda. Bunu da bir erkek şiddeti ve erkek şiddeti anlayışı olarak görüyoruz. Türkiye'de her gün kadın cinayetleriyle karşılaşıyoruz. Kadınlar artık işkence edilerek katlediliyor. Ama yargısızlık ve yargının erkek anlayışla verdiği kararlardan dolayı adeta kadın cinayetini işleyen erkekleri teşvik eder bir pozisyonda. İstanbul Sözleşmesi'ne acil olarak dönülmelidir. Etkin bir biçimde uygulanmalıdır. Ayrıca da Türkiye'de nafaka hakkı dahil olmak üzere kadınların çok önemli kazanımları tırpanlanıyor. Ve 6284 sayılı kanunu değil kaldırılması, tam tersi aktif bir şekilde hayata geçirilmesi gerekiyor. Aynı zamanda biz kadınların Orta Doğu'nun en derin kanayan yaraları olan savaş ve çatışmaların bir an önce bitmesi mesajını veriyoruz. Bugün Sayın Abdullah Öcalan'ın çok önemli bir çağrısı olmuştur. Barış ve demokratik toplum çağrısı. Bu çağrının kadınlar tarafından alanlarda sahiplenildiğini hep beraber tanıklık ediyoruz. Bu çok önemlidir. Türkiye'nin ve Orta Doğu'nun savaştan, çatışmadan kurtulması, Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemle çözülmesi, Türkiye'de kadın hareketi dahil olmak üzere bütün mücadele alanlarımızın önünü açacaktır, ardına kadar açacaktır. O bakımdan biz kadınlar olarak alanlarda hem Türkiye'deki barış için hem Orta Doğu barışı için çok güçlü bir biçimde barış talebimizi bir kez daha haykırıyoruz. Bizler 8 Mart hazırlıklarımızı yaparken dün Lazkiye'de ve o civardaki Arap Alevilerine dönük çok büyük bir katliam gerçekleşti. Aleviler kadın erkek katledildi. Bu Alevilere dönük gerçekleşen bu soykırımı kınadığımızı burada bir kez daha bildiriyoruz. Savaşın bir an önce durması, akan kanın durmasını istiyoruz. Ve biz kadınlar bedenimiz için, emeğimiz için ve kimliğimiz için her yerde mücadele etmeye devam edeceğiz. Sınır tanımadan barışı da mücadelemizi de hep birlikte örgütleyeceğiz.
Ben tabii 8 yıl sonra ilk kez bu alanda oldum. Onun verdiği bir ayrı heyecan var. Ama bir de yeni bir dönem başlıyor gerçekten Türkiye'de. Kürt sorunu demokratik ve barışçıl çözümü konusunda Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın bir çağrısıyla birlikte barış umudunun yeniden yeşerdiği bir süreçte bu 8 Mart kutlamasını gerçekleştiriyoruz. Bu alana da yansıdı. Tabii ben önceki yıllara çok tanık olmadım ama bu yıl bunun coşkusu, heyecanı ve umudu alana yansıyor. Dediğiniz gibi barış anneleri de en ön saflardalar. Bu savaş politikalarının, çatışma politikasının en büyük bedelini onlar ödedi. Yıllardır barış mücadelesinden hiç vazgeçmediler onlar. Bugün de onurlu bir barışı inşa etme konusunda görev ve sorumluluğa hazır olduklarını söylüyorlar. Ama tabii ki kadınlar olarak sorunlarımız çok fazla. Yani kadına yönelik şiddet artık kadın kırımına yol açacak şekilde. Zaten biz TJA olarak kadın kırımına isyan ediyor, özgürlüğe yürüyoruz diye ifade ettik. Bu yürüyüşün kolay olmadığını biliyoruz. Yani erkek egemen kapitalist sistemi aşmak, onun kadınlara yarattığı, kadınlar açısından yarattığı tahribatı onarmak ve erkek egemen zihniyet aşmak, kadın erkek eşitliğini sağlamak öyle zorlu bir mücadele. Yüzlerce yıldır kız kardeşlerimiz bu mücadeleyi sürdürüyor. Biz de kendi mücadelemizde ileriki kuşaklara özgür bir yarın bırakmak istiyoruz. Onun için mücadele ediyoruz. O açıdan evet, çok kadınlar çok zulüm gördü, şiddet gördü. Politik kadınlar özel olarak şiddet gördü. Hala bugün alanda olmayan, zindanda olan yoldaşlarımız var, arkadaşlarımız var. Sevgili Leyla Güven, sevgili Figen Yüksekdağ şahsında onlara da selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Ama özgür yarınları hep birlikte inşa etmeye çalışacağız.
Ya yasaklama kararının kendisi kadına nasıl yaklaşıldığının göstergesi. 8 Mart sonuçta tatil edilen, dünyanın her yerinde kutlanan, kadınların özgürlük, barış, eşitlik ve yaşamı konusunda söz söylediği bir gün. Bu iktidarın kadın özgürlüğüne, kadın eşitlik talebine yaklaşımının resmidir. Ama bugüne kadar kadınlar hiçbir yasak kararını tanımadı. Geçen yılda, önceki yıllarda da Taksim'i yasakladılar ama kadınlar binlerle, on binlerle Taksim'i kadın ve direniş rengine bürüdüler. Ben inanıyorum zaten şu anda buradaki resimde, buradaki kararlılık ve irade de bunu gösteriyor. Biz kadınlar yaşamımızdan oluyoruz, şiddet görüyoruz, hiçbir hakka, eşit haklara sahip değiliz ve kadın kırımı yaşanan bir ülkede mümkün değil bu yasakların tanınması. Kadınların kaybedeceği bir şey yok. Mücadele edecekler, direnecekler tabii ki. Bizler de bu mücadelede her zaman olduk, olmaya devam edeceğiz.